Kıymetli Şanlıurfalı hemşerilerim, kentimizin simgesi ve manevi havzası Balıklıgöl'den hepinize şükranlarımı sunarım. Bildiğiniz gibi yaklaşık 200 gündür, yani 5-6 aydır Balıklıgöl'ün dolu revakında maalesef ki bir çökme meydana gelmişti. Değerli Şanlıurfalı hemşerilerim, yerli ve yabancı turistlerin ilk ve yoğun uğrak yeri olan Balıklıgöl ne yazık ki aylardır tadilat ve restorasyon çalışmaları ile estetik görünümden yoksul bir vaziyette misafirlerimizi karşılıyor. Değerli hemşerilerim, çökmenin meydana geldiği ilk günlerde Çevre Koruma Vakfı Müdürlüğü tadilatın bir ay gibi bir sürede bitirmeyi planladıklarını söylemişti. Aradan 5-6 ay geçmesine rağmen tadilat tamamlanmış durumda değil. Değerli hemşerilerim, turizm sezonunda Balıklıgöl gibi büyük bir turizm alanının şantiye alanı gibi gözükmesi kentimiz ve bizler adına hem olumsuz hem de üzücü bir durumdur. Buradan yetkili kurumların bu durumu ciddiyetle takip etmesi ve en kısa sürede tamamlanması için harekete geçmesi gerekir. İslam dünyasının turizm başkenti Şanlıurfa'mızın en önemli yerlerinden biri olan Balıklıgöl'ün bu durumda olması yerel yöneticilerin kentimiz adına yetersiz kaldıklarının en büyük örneğidir. Balıklıgöl'ümüzün en kısa sürede eski görünüme kavuşması temennimizdir. Biz buradan yetkililerin hepsine seslenmek istiyoruz. Balıklıgöl platosunun alan yönetiminin yapılması için bir an önce yetkililerin devreye girmesi, hareket etmesi gerekir. Biz buradan tüm kamuoyunu bilgilendiriyor. Bu tadilatın bir an önce yapılması için takipçisi olacağımızı bildiririz.